Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Hardcore. Evet. Açtım. Şimdi arkadaşlar bu dünyada bak bu bonus sandığı açamazsın. TNT patlamalar bak. Bunların böyle ya böyle nasıl desem bak hileler direkt. Tüm hileler gitti. Şimdi kaynak paketi yükleyebilecek miyim? Yani şimdi benim milyon tane bak bu Lamborghini değil de silah modu. Bunların hepsini açıyorum. Tamam, bu kadar modu. Davranış paketleri var mıdır? Modern furniture. Ağaç. Lan. Lan ama hardcore. Lan. Neyse. Hatta hayatta kalma mı kastık şimdi plan? Aynen ya, hayatta kalma olsun. Hardcore diye geldik, vazgeçtik. Arkadaşlar 3 tane hayvana oyun ekledim. Armadillo, Crab, Penguin. Bu ikisini de ekledim. Şimdi bunu kapatacağım. Tamam. Heh, geldi. Şimdi dünyanın adı. Buraya ne yazalım? Arkadaşlar siz yorumlarda belirtemezsiniz. O zaman ne yapalım söyleyeyim mi? Ada yapak. Ada aynen. Hatta emoji koyabiliyor muyuz? Aa, koyabiliyoruz. Ama sadece bunu yapabiliyoruz. Bak. Neyse silek. Ada yapayım. Direkt ada yaptım bunun adını. Ve hileleri açacağım. Hı, bitti. Şimdi bismillah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hile yapmıyorum. Hatta gelmek istiyorsanız siz de ekrana yazacağım sürümle gelebilirsiniz.
Ya da şimdi çıkabilir, ne zaman çıkarsa. O sürümü indirip bu dünyaya gelebilirsiniz ama oturum açmanız lazım. Yorumlara Minecraft sürümünü verin. Yüklerseniz ve onunla Microsoft hesabını açarsanız adınızı yorumlara verin. Arkadaş ekleyeyim, sizi dünyama davet edeyim. Oyundaysanız. Abi hayvanlara iyi davranın diyorsun da o zaman da acıkıyoruz. Yani bu Mike arkadaşlar Guns dediği silah modu kurdum. İnşallah çalışmıştır. Çünkü bu kurduğum silah modu böyle fazla mod kurunca kendisi bir anda devreleşmiş halde birden kendisi modu kapatıyor direkt. Komple kesiyor. Hayatta kal. Oladino açlarında doğduk. Neyse iyidir. Envantere girmek istemiyorum. Çok. Neyse girmek. Bakın. Bak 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 modlar çalışmış. Silgi. Siyah düğme, demir külçesi. Bak bunlar da kalem. Oyun donuyor ara sıra. Bunu da kırmaya devam. Lan! Neyse sağlık olsun. Arkadaşlar biz matematik sorusu geliyor. Bir Minecraft oyuncusu için kaç, sadece bir kişi için kaç taş gerekir? A 16, B 20, C 10, D 15. Hangisi yorumlara yazın arkadaşlar. Hesaplamak yasak. Yani hesaplayın da böyle hızlı biraz lütfen. Video yayınladık sonra hızlı hızlı sonra 2 saat hesapladığınızı anlamayın. Arkadaki müziği kapatacağım. Hadi ayarlar. Ses. Müzik full kız full. Lan odunu koydum ya. Sesi fullledim. Tamam, yeterli kadar odun topladık.
Tamam. Crafting. Bu kadar, şu kadar çubuk yeter. Çık abi. Heh. Direkt arkadaşlar gelmek isterseniz söyledim. Bak. Bu da değişik bir tane bir anvil gördüğünüz gibi zaten. Bir örs. Abi örste zaten 3 demir buluyor. 4'te demir mi ne gerekiyordu? Bakın burada değişik değişik silahlarımız var. Bunlar çok güçlü. 7 saldırı hasarı. Hepsi 7. Bak şu çubuğu yapabiliyorum. 5 saldırı hasarı. Aa! Aa! Ver lan. Bir kılıç, bir balta, bir kazma. Abi bu daha çok vuruyormuş. Lan nasıl vuruyor lan daha çok? Arkadaşlar inanmıyorum ama bu daha çok vuruyor. Hayvan da yok kesin. Kafasına tabii odun kılıç geçireceğine çopa geçirirsin. Çıkıyoruz. Bununla var ya, bir de arkadaşlar bir şey keşfettim. Aa, kırabiliyormuşuz. Normalde bak şöyle blok kırabiliyoruz valla. Normalde kıramazdık. Bak. Hop buradan geçtik. Bak. Şöyle geçeceğim. Ne, canım gitmedi. Buradan neyse. Buradan da suya. Hop bombalime. Şimdi hemen bir taş devrine geçeceğim. Ayağımdan ne sesi geliyor? Elime niye top almıyorum? Hayır bak zombiler korksun benden. Neyse hadi bismillah diyek. Arkadaşlar videoda bir soru sormuştum, cevabını söylüyorum. Cevap 16.
8 bak bu bir fırın. Bu bir kazma. Bu bir balta ediyor. Bu da bir kılıç. 15, 16. Bu da bir kılıç ediyor. Çubuk yapmamız lazım. Çubuk bitti. Tamam yeter kadar yaptık. Bir kılıç. Bu mu? Bir yaptım mı kazma? Yok. Böyle modlarım var. Bakın modern tol bile bak. Şu bile var silgi. Fırını unuttuk. Hemen bir fırın patlatalım. Şimdi bence bugün bir demir set çekeriz. Şu demirleri burada ay demir diyorum. Altından çünkü bir şey çıkabiliyor. Lan altından kömür çıkmayacak mı? Normalde bu damarlar kalın olur. Ay burası tek değilse manyak olurum. Burası tek. Aha bak dediğim gibi tek değil. Eğer tekse tekli değildir. Geldi. Podzol mu geldi envanterime bilmiyorum. Podzol. Sanki toprak gelmiş. Bunu kapattık geri. Abi burada sence şansımıza bir şey var mıdır? Şöyle toprak yok bir şey ya. Neyse demir arayayım. Burada şu çakılları da kazayım. Bakın zekiliğime bakın. Lan hep bu mu gelecek? Aynen ben bu uzaklaşayım. Abi hadi. Heh çıktı çıktı. Onlar olmadan az. Burada bu yosunu kır taşla koy ya.
Merdivenle yürüyelim. Buraya atladım. Ama hasar yedim. Hiç koyun yok. Gece herhalde uyuyamayacağız. Ben nasıl? He tamam sıkıntı yok. Daha da hızlıyız. Çok daha hızlıyız. Kuş cıvıltıları geliyor. Hiç <laughs> kesinlikle yapay değil. Abi ara sıra çok kurduğumuz modlar çok ağır için oyun bir kasıyor. Lan orada ne var göremiyorum. Yanında batık gemisi. Aynen. Yemin ederim batık gemi bulduk. Bir de Java'da değiliz. Normalde bunlar yeni eklenmiş. Çünkü yani şu arkadaşlar siz gidiyorsunuz şurada bir odun görseniz bakmaz mısınız? Yeter lan, nefes boş harcama. Şimdi burada hazine haritası bulacağız büyük ihtimalle. Bekleyin bir şurayı tutun. Lan bu da denizin içinde. O zaman böyle koyun koydum koydum. Bekle. Aç sandık hemen. Abi her işe yarayan. Lan hadi. Yok başka. Nefes nefes nefes. Şimdi diğer yere gideceğiz. Burada bir sandık daha var. Oraya da buradan giriliyor. Onu da hemen alıyoruz. <gasps> Demir dedim de bu kadar demedim. Burada bu altın parçacıkları da işe yarıyor. Abi hızlı çık, hızlı çık, hızlı çık. Akşam oldu burada. Gidiyoruz. Abi bir sürü demir buldum, bir sürü.
Ama bir hazine haritası çıkması lazım. Sabah olunca oraya tekrar gideceğim. Şimdi sabah olmasını bekliyoruz da buraya canavar geliyor. Ya da sabah olmasını beklemek. Oradaki son hakkımızı da alarak hazine haritası çıkmadı çünkü bak. Bakın hazine haritası çıkmadı yani. Havuç falan. Ya hadi çık, nefesim gidiyor. Tamam çık. De. Başka sandık nerede olabilir? Buldum nerede olacağını ve buraya girdik. Aa. Burada başka var mıdır? Direkt tarama. Alta gireceğiz. Bakıyoruz. Orada bir kapı var. Orada bir kapı gördüm. Kapı gördüm. Ya. Ya. Çabuk. Hazine haritası tek benim için. Çok hızlı yaptım. Çok hızlı manevra yaptım. Direkt define haritasını aldım. Hiçbir şey takmadım. Zaten hep kağıt çıkıyor. Abi creeper var. Abi bir de creeper var deyip oraya gitmem. Hazine haritası be. Sonunda. Ha, biz bayağı uzağız. Bayağı bayağı. Çok bayağı uzağız oraya. Oraya gitmek için. Aha bak. Buradan dümdüz gidecek. Bir denizin içinde bak, o anlaşılıyor. Denizin içinde.
Şimdi daha gelmedik. Daha birazcık daha yolumuz var. Boğuk sesi geliyor var ya, indirmek. Boğuk geliyor. Gelsinler. Kardeş sen geri suya. Deliye döndüler. Deli. Şimdi envanter. Selam kardeşler. Bulaşacak mısınız bana? Ha? Buna yok musunuz? Tek yiyor. Zombiye tek atıyor bu kılıç. Kardeş. Allah suya girdim. Kardeş sana hiç. Abi bunu canlı getirmeye yapması kolay da. Evet, haritayla devam ediyoruz. Abi kesin içinde elmas var burada. Çok fazla. Onu deniyor. Şu an önümde bir ada çıkması lazım. Bir ona doğru gitsek. Harita ıslanacak çıkacak. Lan. Evet arkadaşlar, sanırım adayı gördüm. Şurası sanırım. Abi ben geri gidiyorum, geri geri bu taraf. Gideceğim taraf bu taraf. Şuraya gitsem. Her türlü düz gidiyor. Tamam o zaman bak buraya mı? Bak kardeş söyle. Ya bak burası değil. Böyle gidiyorum. Denizin içinden git.
Vay, bu haritada bir hack var. Bak şu an, bak şu adaya gidiyorum. Burası geri. Oraya gidince geri gidiyoruz. Bak buraya gidince bir adadayım diye gösteriyor beni ama bu adada değilim ben. Harita mı eklendi artık? Bak bu tarafa gittim ben. Abi nasıl bulacağız? Böyle gidiyoruz. Abi çok derine gittik. Çok derine gittik. Çok derin. Abi hiçbir yol mu doğru olmaz? Gideceğim yer şura. Oğlum bir harita bulduk sözüm ona. Neyse arkadaşlar. O zaman şurada videomu bitireyim. Şöyle elime de bunu alayım. Bu videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bununla kafanıza vurmak istemiyorsanız abone olun. Hadi o zaman görüşürüz.